Değerli izleyenler, bugün günlerden on dört Nisan Perşembe. Anadolu R T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin hakkında çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin hakkında çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Göreve geldiği günden bu yana sürekli isminin sorunlar ile anıldığı Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin hakkında yine çok çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Geçtiğimiz haftalarda İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay'ın da gündeme getirdiği rektör profesör değildir iddialarına bir yenisi daha eklendi. Bu kez bir haber sitesinde bir Ankara hikayesi, böyle olur dayısı olanın rektörlüğü başlığı altında uzun uzun birçok konuya değinilen yazıda Aktekin'in doçent ünvanını aldıktan sonra alanında en az beş yıl çalışmış olmak, bu süre içerisinde yüksek öğretim kurumlarında en az iki yıl teorik veya uygulamalı ders vermiş olmak şartını yerine getirmediği belirtildi. Bu şarta göre yazıda Semih Aktekin'in tıpkı doçentlik ünvanı gibi profesörlük ünvanı da kanunsuz ve usulsüz biçimde verilmiş durumda denilerek çarpıcı bir iddiada bulunuldu. Hatta Semih Aktekin'in bu durumuna jürilerden bir tanesinin olumsuz görüş beyan ettiği de bu yazıya eklenen iddialar arasında. Şimdilerde ise tüm bu peş peşe gelen iddiaların ardından gözler Semih Aktekin'e çevrilmiş durumda. Yerel medya ve etik çalıştayı yapmayı beceren Aktekin, bakalım iddialara karşı nasıl bir tutum sergileyecek? Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda görevli Mehmetçikler ile iftar programında buluştu. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda görevli Mehmetçikler ile düzenlenen iftar programında buluştu. Vali İnci Sezer Becel, Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi JAKEM Komutanlığı'nda görevli personel ve Mehmetçiklerle bir araya gelerek Mehmetçiğin iftar sofrasına konuk oldu. Vali Becel, iftar sonrasında görevli asker, er ve erbaşlarla sohbet ederek görevlerinde başarılar diledi. Niğde Kayseri yolu Aktaş kasabası mevkiinde trafik kazası meydana geldi. Kazada bir kişi yaralandı.
Niğde-Kayseri yolu Aktaş kasabası mevkiinde trafik kazası meydana geldi. Niğde-Kayseri yolu Aktaş kasabası mevkiinde iki aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada çarpışmanın etkisiyle bir araç devrildi. Devrilen araçta bulunan bir kişi yaralandı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken yaralı sağlık ekipleri tarafından Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Nevşehir merkeze bağlı Nar kasabası sınırları içerisinde bulunan Simya Koleji, okulun elektrik ihtiyacının büyük bir kısmını güneş enerjisinden karşılamak için bir çalışmaya imza attı.
Nevşehir merkeze bağlı Nar kasabası sınırları içerisinde bulunan Simya Koleji, okulun elektrik ihtiyacının büyük bir kısmını güneşten karşılıyor. Nevşehir'in en kaliteli özel okulları arasında bulunan Simya Koleji, yaptığı önemli bir çalışma ile tüm dikkatleri üzerine çekti. Yenilenebilir enerji işbirliğinde okulun çatı kısmına güneş enerji panelleri yerleştirildi. Bu paneller sayesinde okulun elektrik enerji ihtiyacının büyük bir kısmı buradan sağlanacak. Konu hakkında açıklamada bulunan kolej müdürü Selçuk Dinç, gelecek nesillere gelecek bırakmak için böyle bir çalışmamız vardı. Şükürler olsun bu çalışmamıza Simya Koleji olarak tamamladık. Gururluyuz, mutluyuz açıklamalarında bulundu.
Niğde-Adana Otobanı Tekir mevkiinde balataların ısınması sonucu seyir halindeki tır alev aldı.
Niğde-Adana otobanında seyir halindeki tır alev alev yandı. Edinilen bilgilere göre Niğde-Adana otobanı Tekir mevkiinde balataların ısınması sonucu alev alan bir tır yanarak kullanılmaz hale geldi. Son anda aracından atlayan sürücü canını zor kurtarırken çaresiz bir şekilde aracın yanışını izledi. İşte o görüntüler.
Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir için hava tahminleri güncellendi. Yapılan tahminlere göre il genelinde hava sıcaklıklarında artış yaşanacak.
Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir için yeni hava tahminleri yayınlandı. İl genelinde sıcaklıklar yeniden artıyor. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü Nevşehir ve ilçelerinde önümüzdeki beş gün için son hava tahminlerini açıkladı. Nevşehir ve ilçelerinde etkili olan soğuk ve yağışlı hava Perşembe günü itibariyle yerini güneşe teslim ediyor. Nevşehir'de hafta sonuna doğru hava sıcaklıkları tekrardan on beş derece birden artarak hafta sonunda yirmi üç dereceye ulaşacak. Günden güne artan hava sıcaklıklarıyla tekrardan bahar ayı yaşanacak. Nevşehir il genelinde hava sıcaklıkları önümüzdeki beş gün yirmi üç ile on derece arasında değişecek. En düşük sıcaklıkların on dört Nisan Perşembe günü gece eksi iki derece civarlarında olacağı tahmin ediliyor.
Kapadokya'ya açılan kapı olarak bilinen Kapadokya Havalimanı'nda Mart ayı yolcu istatistikleri açıklandı. Şubat'a göre yolcu sayısında artış yaşandı.
Kapadokya'ya açılan kapı olarak bilinen Kapadokya Havalimanı'nda Mart ayı yolcu istatistikleri açıklandı. Şubat'a göre yolcu sayısında artış var. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlayan Periler Diyarı Kapadokya bölgesine havayolu ile ulaşım sağlanan Kapadokya Havalimanı'nda seferler aksamadan devam ediyor. Bu kapsamda Şubat ayında yirmi beş bin yedi yüz on beş yolcunun hizmet aldığı Kapadokya Havalimanı'na Mart ayı boyunca yirmi sekiz bin üç yüz elli beş yolcu ağırlandı. Bu yolcuların yirmi sekiz bin yüz on ikisi iç hatlarda, iki yüz kırk üçü ise dış hatlarda hizmet aldı. Toplamda da bir ay boyunca sekiz yüz on uçak iniş kalkış yaptı. Konuya ilişkin müdürlükten yapılan yazılı açıklamada Kapadokya Havalimanı'nda Mart ayında iç hat yolculuğu trafiği yirmi sekiz bin yüz on iki, dış hat trafiği iki yüz kırk üç oldu. Böylece Mart'ta toplam yirmi sekiz bin üç yüz elli beş yolcuya hizmet verildi. Yine Mart ayında iniş kalkış yapan uçak trafiği iç hatlarda sekiz yüz yedi, dış hatlarda üç olmak üzere toplamda sekiz yüz ona ulaştı. Yük ise Mart ayında toplam iki yüz seksen ton oldu. Son üç aya bakıldığında ise Ocak-Mart döneminde Kapadokya Havalimanı'nda yolcu trafiği altmış dokuz bin beş yüz on sekiz, uçak trafiği iki bin altı yüz on bir, yük trafiği ise altı yüz elli bir ton olarak gerçekleşti.
Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri Ahmet Belada ve İl Müftüsü Ahmet Celalettin Altunkaya, Kur'an kursunda hafızlık eğitimi gören öğrencilerle iftar sofrasında bir araya geldi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Acıgöl İlçe Müftülüğü'ne bağlı Şeyhül Kurra İbrahim Tanrıkulu Hafızlık Yatılı Erkek Kur'an Kursu'nda iftar programı düzenlendi. Başkanlık Müşaviri Belada, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Efendimizin ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı ezberleyenlerdir.
Hadisi şerifinin müjdesine mazhar olmak için birbirleriyle yarışan pırıl pırıl evlatlarımızın iftar sofrasına konuk olduk. Rabbim bu kutlu yolculukta hepsine zihin açıklığı versin dedi. Bir insan ilim öğrenmek için evinden çıkıp yolda yürürken melekler kanatlarını onun için yola serer ve o insan da yolda o kanatların üzerinde yürür. Hadisi şerifini hatırlatan İl Müftüsü Ahmet Celalettin Altunkaya, ilim öğrenmek isteyen, hafız olmak isteyen insanlar Allah katında çok çok değerlidirler. Bu da Cenab-ı Allah'ın Kur'an ve ilim taliplerine vermiş olduğu önemin bir göstergesidir. Bizler sizlerin ileride dinimiz için, milletimiz için, devletimiz için faydalı birer birey olmanızı istiyoruz.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Etrafına ışık saçan, insanlara iyilik, terbiye ve ahlak öğreten birer insan olmanızı niyaz ediyoruz. Hepinize sağlık ve afiyetler diliyorum cümlelerini kullandı. Hafızlık öğrencilerinin iftar programına Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri Ahmet Beleda ve İl Müftüsü Ahmet Celalettin Altunkaya, Acıgöl Belediye Başkanı Ercan Ertaş, Karapınar Belediye Başkanı Yasin Güneş, İl Müftü Yardımcıları Doktor Ahmet Özvarinli, Selami Kurt, Acıgöl İlçe Müftüsü Vedat Tekin ve Gülşehir İlçe Müftüsü Talat İlbahar ile hayırseverler ve Kur'an kursu öğreticileri katıldı. Program hep birlikte yenen iftar yemeğinin ardından edilen dua ile sona erdi.
Bugün Nevşehir'de toplamda yedi kişi hayatını kaybetti.
Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de yedi kişi hayatını kaybetti. Karlık Köyü halkından Cevriye Düz seksen altı yaşında vefat etmiştir. Cenazesi Karlık Köyü'nde defnedildi. Boyalı Köyü halkından Nurettin kızı Fatma Öztürk vefat etmiştir. Cenazesi yarın cuma namazından sonra Boyalı Köyü mezarlığında toprağa verilecektir. Aslen Karacaören Köyü halkından olup Almanya'da ikamet eden Boyalı Köyü halkından merhum İsmail Ulus'un eşi Zahide Ulus yetmiş sekiz yaşında Almanya'da vefat etmiştir. Cenazesi on beş Nisan Cuma günü Ürgüp'te defnedilecektir. Kalecik Köyü halkından Mahsar Lütfü Doğan'ın eşi Kara İbrahim kızı Nasibe Doğan vefat etmiştir. Karasenir Köyü'nden Nedim Alemdaroğlu Mustafa Alemdar vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Karasenir Köy Mezarlığı'nda defnedildi. Çat kasabasından Canip Gülal vefat etmiştir. Derinkuyu Cumhuriyet Mahallesi'nden Azizoğlu Hüseyin Kabak vefat etmiştir. Cenazesi bugün Derinkuyu Asri Mezarlığı'nda defnedilecektir. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Orada bir köy var ve o köy Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Gerce Köyü. İzliyoruz.
Orada bir köy var, o köy Gerce. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı bir köydür. Köyün adı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri aynı. Nevşehir iline seksen sekiz kilometre, Kozaklı ilçesine on yedi kilometre uzaklıkta. Köy düz bir alanda kurulmuş. Herikli Türkmenlerinin yaşadığı köyde insanlar sıcakkanlı ve cana yakın. Türkmen gelenekleri sürdürülüyor. Köydeki mevcut aile gruplarından bazıları Heriklilere mensupturlar. Oğuzların Bozok boyundan, Avşarların bir alt kolu olan Herikli Türkmenlerin yaşadığı bu köyde gelenek, göreneklerine önem veriliyor. Misafire büyük hürmet gösteriliyor. Doğum, sünnet, asker uğurlama, nişan, düğün ve ölüm gibi hayatın geçiş dönemlerinde Türk kültürünün güzel bir örneği olarak yeni biçimlerde devam ettirilmeye çalışılmakta. Göç var. iki bin yirmi bir yılında yapılan nüfus sayımında köy nüfusu yüz dört olarak kayıtlara geçmiş. Köyde kırk dört erkek, altmış kadın yaşamakta. Kadın nüfus fazla. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise köy nüfusu üç yüzün üzerindedir. Köy, ekonomik, iş ve eğitim gibi sebeplerden dolayı göç vermiştir. Komşuluk ilişkileri iyi. Boğaziçi, İmran, Caşak ve Abdi köyleri Gerce köyüne komşu köylerdir. Bu köyler ile komşuluk ilişkileri iyi. Köylüler düğün, nişan, kına, asker uğurlama ve bayram günlerinde bir araya gelmekte. Köyde daha çok görücü usulü evlilikler yapılıyor. Düğünler gelenek ve göreneklere uygun olarak yapılıyor. Tarım ve hayvancılık yapılıyor. Köyün ekonomisinin önemli bir kısmı tarım ve hayvancılığa dayalı. Küçükbaş hayvancılık, özellikle koyun yetiştiriciliği bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar önemli bir geçim kaynağıydı. Ancak yurt dışına işçi olarak gitme, hızlı şehirleşme ve genç nüfusun başka iş alanlarına yönelmesi tarım ve hayvancılığın etkili bir geçim kaynağı olarak devamını zorlaştırmıştır. Sulanabilen tarım arazisi oldukça az. Hububat üretimi, özellikle buğday, tarımda büyük yer tutmasına rağmen günümüzde yeterli bir geçim kaynağı olarak nitelendirilmesi mümkün değildir. Az miktarda ayçiçeği ve pancar ekimi de yapılmakta. Ekilebilir toprakların yüzde doksanında ancak kuru tarım yapılmakta. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.
Şimdi karşınızda İç Anadolu illerinde tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
on beş Nisan Cuma İç Anadolu bölgesi illerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir merkez en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık on üç. Kayseri en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık on dört.
Kırşehir en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on altı. Niğde en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Aksaray en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Yozgat en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on bir. Konya en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık on sekiz. Sivas en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on dört.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Değerli izleyenler, şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
on dört Nisan Perşembe Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Onur Eczanesi, Kayseri Caddesi Beyaz Saray Apartmanı, Merkez Buket Eczanesi, Hastane Caddesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Haliloğlu Eczanesi, Gülşehir Gülşehir Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Kozaklı Eczanesi, Ürgüp Sağlık Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
on dört Nisan Perşembe döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış dokuz yüz yirmi altı lira, gram altın satış dokuz yüz yirmi sekiz lira, çeyrek altın alış bin dört yüz seksen iki lira, çeyrek altın satış bin dört yüz doksan beş lira. Euro alış on beş nokta doksan iki, Euro satış on beş nokta doksan altı, dolar alış on dört nokta elli dokuz, dolar satış on dört nokta altmış bir.
Değerli izleyenler, Anadolu R T V ana haber bültenimizi izlediniz. Yarın yine aynı saatte Anadolu R T V ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.